Merhabalar, ben Cagnur. Dreamon'un tasarım ekibindenim. Burada yaptığımız şey aslında hiç tanımadığımız insanların en özel anlarında onların hayatlarına dokunarak bir şekilde hikayelerine ortak olmaya çalışmak. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri moda sektöründe hizmet veren Dreamon markasının ikinci nesil ortaklarından biriyim. Tasarım süreci endişeyle başlayan, heyecan ile devam eden ve mutlulukla sonlanan bir süreç. Bu gerçekten böyle çünkü her seferinde yeni bir hikayeye ortak oluyorsunuz ve bu bana o ilham veriyor açıkçası. Ben herkesin kendi yeteneği olduğuna inananlardanım ve benim yeteneğim ise ellerimde diye düşünüyorum. Çünkü yaratım süreci kağıt, kalem ve benim ellerimle başlıyor benim için. Benim çocukluğum atölyede kumaş ve dantellerin arasında geçti. Biberondan modaya geçiş yaptım <laughs> diyebilirim aslında. Küçük yaşlardan itibaren atölyenin içerisinde gezinirken gözlemleme ve deneyimleme şansım oldu. Ve daha sonrasında Londra'da ve Milano'da aldığım İtalyan Moda Tasarım Okulu'nun deneyimiyle ve moda disipliniyle işi birazcık daha farklı noktalara getirmeye çalışıyorum aslında. Şu an bulunduğumuz nokta en keyifli yer aslında. Çünkü tasarım hiç bitmeyen bir süreç ve ben onun tam orta yerindeyim.